Herkese merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Türkiye'nin güzel ve oyuncularından olan bir zakalaydan yepyeni fotoğraflar geldi. Bir zakalayın fotoğraflar Instagram hesabından paylaşıldı. Sosyal medyada gündem olan görüntüleri YouTube kanalında sizler için video halinde sunuyorum. Arkadaşlar bir zakalay hakkında yeni videolar izleyebilmek için kanalıma abone olup bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın.